Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da pikniğe gideceğiz. Şimdi burada ben biraz sallanayım. Tamam. Şimdi bakın. Sizinle beraber burada metrodan pikniğe gideceğiz. Bakalım nasıl geçecek, kötü mü geçecek, iyi mi geçecek hep beraber göreceğiz. Şimdi hemen şuradan metro inelim. Bakalım nasıl bir yere gideceğiz. Yanıyor. Lan. Abi yanıyor. Yanıyordu. Yangın sönmüş yani, tamam. Güzel, sıkıntı yok. Bakalım nasıl geçecek, çok merak ediyorum ben de, güzel mi geçecek? Hadi ya. Ah düşüyorum lan, düşeceğim düşeceğim, dur. Düşeceğim, çabuk otur. Tamam. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım gidiyoruz. Ama nereye gideceğiz bakalım belli değil. Ormana gideceğiz ya. Ben ormanı seçtim. Orman nasıl geçecek acaba? Çok merak ediyorum. Oğlum düşeceğim düşeceğim. Ah, buradan yana geçeyim. Tamam. Hadi abi burada koltuklar var ya. Of, oturmuş. Allah düşüyorum düşüyorum düşüyorum. Tamam otur şuraya. Aa, ışığı kapatabiliyorum, açabiliyorum. Aa, açtım ışığı. Hadi ya, ben beklemekten burada ağaç oldum. Ormana gidiyoruz, bir sürü ağaç var orada zaten, ben de ağaç oldum. I like that that. Ya 2 saattir burada gidiyoruz. Hala da gelemedik. Acaba çok mu uzakta? Sanırım biraz fazla uzakta. Abi bak. Tık sıkılmaya başladım. Wow. Ha, kornaya basabiliyorum. Çok iyi lan bu. Hadi bakalım. Geldik mi lan? Gelmemişiz. Ya ben geldik sandım ya. Neyse. I like you dot that. I like you dot that. Onun öbür tarafına geçemiyoruz ya. Oh geçeyim şöyle, hop geçtim tamam. Geçtik tamam, geçtik geçtik. Ya abi biz ne zaman varız acaba ya? Şuraya tutunayım ben.
Şu an tutunuyorum. Abi ayarlayamadım şuraya. Tutunamıyorum ya. Neyse oturacağım. Beklemekten ağaç olduk da ne zaman gideceğiz acaba, çok merak ediyorum. Bir gitmek yarım saat oluyor. Geldik ya, tamam. Sonunda. Orman. Tamam. Şimdi şöyle çıkalım. Wow, çok güzel. Hemen şöyle biraz gezelim. Abi ya yemin ederim bak. Burası çok inanılmaz. Oh, kamp. Kamp alanıymış burası. Tamam. Aa bak burada bir tane ev var.
Ne olacak şimdi?
Gidelim oraya. Buradan ev alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Ara.
Bugüne mi randevu aldın?
Burada bir tane Arap yer var. Oo, burası güzelmiş ya. Yatak var mıydı? Kamp. Burası kamp alanıymış. Oo, bayağı güzel. Neyse arkadaşlar, biz burada videoyu durduracağım. Sonra tekrar açacağım. Bir sabah olsun, sonra tekrar açayım ben. Evet arkadaşlar, bakın. Gündüz oldu, ben uyandım. Bakın şu çantanın içinden bakın böyle malzemelerim var. Bu var. Çekim yapmak için bu var. Şimdi sabah oldu. Şimdi ben biraz dışarıda oturmak istiyorum mesela. Şuraya oturayım. Oo. Kardeş doğru düzgün oturamaz mıyız? Tamam. Oh. Yeah boy. Bakın burada teknemiz var. Tekneye gidelim. Gidebilirsek. Yüzerek gideceğim ama ben tekneye ya. Arkadaşlar ben bir eve girip üstümü değiştirip hemen bir iki dakikalığına geleceğim. Üstümü hemen değiştirip eve gireyim. Videoyu durduracağım. Ben üstümü 2 dakikada değiştireceğim. Neredeydi? Tamam, ben tuvalette üstümü değiştireyim. Üstümü değiştireyim. O sırada siz de videoyu sonra izlersiniz. Zaten direkt açıyorum. Arkadaşlar bu ne böyle? <clears throat> Ben kendimi bir anda Minecraft'ta buldum.
Durun bir saniye düşünelim. Az önce ben ne oynuyordum? <clears throat> Az önce ben Roblox oynuyordum. Şimdi Minecraft oynuyorum. Nasıl oluyor böyle bir şey ya? Ya böyle bir şeyin olma ihtimali %0. Nasıl oluyor böyle bir şey ya? Köyde doğdum. 75 tane şeyim var. Abi anlayamıyorum ya. Neyse biz Minecraft'a devam edelim şimdi. Abi şimdi ben ne yapsam abi? Arkadaşlar şimdi ne yapsam ben? Bakın buradan inmek için böyle yer yaptım. Şimdi <clears throat> buradan ben bir tane şey yapacağım. Biraz böyle gelişeceğim. Şu neyi öldüren mesela yemek toplayalım. Ölecek mi? Ölmeyecek. Tamam. Ya şimdi biz ne yapsak abi? Şu an çok kafam karıştı benim. Bu ne lan, burası köylü çiftliğine dönmüş oğlum, bu ne? Burası bildiğin köylü çiftliğe dönmüş. Dur şunlar çıksın şuradan. Köylüler gelin. Hanginiz çıkmak istiyor? Gelin çıkın bak, ben de geleceğim oraya. Vallahi bak gebertirim sizi. Kızamık aşısı oldunuz mu lan? Ben kızamıklıyım da. Oo, hücum. Burayı yok edeceğim lan. Burayı yok edeceğim oğlum. Buraya hepinizi geberteceğim. Hayır. Minecraft'ım çöktü arkadaşlar. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Hayır. Arkadaşlar Minecraft'ım çöktü. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.